Dostlar, bildiğiniz gibi D J I iki Mini kullanıyorum ben. Kütahya Gediz'de bir kemeri çekerken kemerin altından drone'u götürmek istedim. Birkaç denemede başarılı oldum. Ama maalesef dördüncü denemede daha güzel görüntü çekebilmek için drone'u gönderdim. Kumanda sinyali gidince drone düştü. Gerçekten çok kötü bir yere düştü. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Kanyona inmek bu dik kayalardan oluyor. Burada gimbal kullanamadığım için görüntü titrerse kusura bakmayın artık. Kanalımın videolarını önemseyerek çektiğimden dolayı drone'u tehlikeye atmakta tereddüt etmedim ama buradaki kanyonda bakalım drone'u kurtarabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi dik yamaç, drone'u şu köprünün altından geçirdim. Şu şekilde Kütahya Gediz videosunu yayınladığımda izlersiniz. Drone da şuraya düştü. Şimdi gösteririm. Gediz'in tarihi zenginliği, su kemeri. Benim gibi engel sensörü bulunmayan drone'u tehlikeli yerlere sürerseniz kurtarmak için de çok tehlikeli işler yapmak zorunda kalırsınız. Drone'umuz bunun tam altına düştü. Buradaki sorun şu. Direkt olarak halatın gideceği dümdüz bir mesafe yok. Dallar var. İnşaat teli buldum bir tane. Bir tane ip buldum. Halktan istedim. Bakalım drone'u kurtarabilecek miyiz? Ucuz bir drone değil. Size bu maceramı göstermek isterken telefonu da düşürmeyelim. <laughs> Dostlar, hava gerçekten çok sıcak. Şöyle bir ilkel bir şey yaptım. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şu an gerçekten o drone'un oradan kurtulabileceğine ben de inanmıyorum ama drone'umu orada bırakamam. Şöyle bir şey yaptım. Pervanelerin oradan kurtulup bu tele takılmasını ummaktan başka elimden hiçbir şey gelmiyor.
Şunu da şöyle iyice düğümleyelim. Evet. Şöyle bir düzenek yaptım. İpi bağladım. Tel.
Sol tarafa doğru biraz, sol tarafa. Heh, sağ, sol tarafa, sol tarafa. Bakalım, tamam, şimdi takıldı, evet, kaldır yavaş yavaş. Yavaş. Geliyor, geliyor. Aşağıdan bir şeye takılmış herhalde, az az. Takılmış. Biraz oynat, sağa sola oynat. Olmadı. Ha. Sol tarafa doğru biraz. Az sol, az sol. Aşağı biraz ha. Sol tarafa, evet. Az daha sol. Gelmedi. Evet, ha, takıldı, kaldır bakalım biraz. Olmadı, hayır. Hayır, olmadı. Aşağı biraz daha aşağı sallasın. Heh, takıldı, evet, oh, çıktı yine tekrar. Öbür bir bacağına taktırmaya çalışsanıza. Evet, hadi ha, çek bakalım. Yavaş yavaş, dikkat. Dallara çarptırma.
Dostlar, yoğun uğraşlar sonucunda drone'u kurtardım. Kancaya takıldı. Maalesef çok ıslanmış. Ben biraz kurtarırken de suya düşürdüm. Tam olarak göstereyim tekrar. Aşağıdaki yere düşmüştü. Yukarıdan gelen sular falan hep ıslattı drone'u. Burayı çok güzel bir şekilde çekmiştim. Ucuz bir malzeme değil. Şu andaki değeri sekiz on bin lira. Dji Mini iki. Tabii ki eğer ben gibi coşup işte akrobasi hareketleri falan yapmaya çalışmazsanız sağlıklı bir şekilde kullanırsınız. Sadece bunun altında engel sensörü var. Onun haricinde sağında solunda yok. Nasıl düştü? Hemen tarif edeyim. Şuradan aşağıdan getirdim. Bu sütunların altından geçirdim. Ta şurada kumanda sinyali kesildi. Kesilince de direkt olarak aşağıya gitmiş. Gerçekten benim için heyecanlı bir olay oldu. Korktum çünkü az bir masraf değil bu. YouTube kanalımda sizler için daha güzel, daha ayrıntılı görüntü çekmek adına görüyorsunuz. Her türlü maddi manevi imkanı seferber ediyorum. Sizden ricam YouTube kanalıma abone olup videoları izleyerek bana destek vermeniz. Bu olayın olmasına sebep olan Kütahya Gediz çekimimi de kanalımdan izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz e, nasıl drone kazaları atlattınız? Yorumlarda benimle paylaşırsanız mutlu olurum.